Herkese merhabalar. Ben Nasuh Buğra Karadağ. Bu videoda ilginç bir konuyu ele alacağız. Henüz yaygın olarak bilinmese de N C M E C raporu Ulusal Kayıp ve İstismara Uğramış Çocuklar Merkezi tarafından çocukların istismarı, sömürülmesi ve bununla ilgili tespitler sonucu oluşturulan raporlardan ibarettir. Bu raporlara istinaden her gün sayısız soruşturma açılmakta olup şüphe altındaki şahıslar hakkında iddianameler düzenlenmektedir. Tabi bununla ilgili bir eleştirim var. Bunu da başka bir videoda detaylı olarak açıklayacağım. Konumuza tekrar dönersek, servis sağlayıcıları tarafından Ulusal Kayıp ve İstismara Uğramış Çocuklar Merkezi'ne iletilen I P adresleri gibi dijital delil ve materyaller toplandıktan sonra hazırlanan bu rapor, kişinin bulunduğu ülkedeki kolluk birimlerine gönderilmektedir. N C M E C adlı birim tüm dünya üzerinde Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram ve bunun gibi popüler sosyal medya platformlarıyla Outlook, Gmail, Yandex Mail gibi dünyadaki diğer tüm web siteleri beraberinde mesajlaşma sistemleriyle ilgili ortak birimler tarafından koordineli olarak takip edilmektedir. Hatta Google bu konuda şeffaf davranarak şu an için kuruma bildirilen, yani N C M E C'ye bildirilen rapor sayısının dört yüz on iki bin yüz kırk iki, içerik sayısının üç milyon dört yüz on üç bin altı yüz yetmiş üç, askıya alınan hesap sayısının yüz yirmi dokuz bin yüz yetmiş dört, Google tarafından kaldırılan U R L sayısının ise beş yüz doksan altı bin yedi yüz on olarak belirtmiştir. Peki herhangi bir şekilde kişinin bu algoritmalara takılması sadece hesabının askıya alınması veya sayfasındaki bir sonucun arama sonuçlarından kaldırılması gibi sonuçlara yer veriyor mu? Kesinlikle hayır. Sözlü ya da yazılı fark etmeksizin çocuklara karşı her türlü müstehcen iletişim veya davranış müstehcenlik suçunun oluşmasına sebebiyet vereceği gibi bu çocukların uygunsuz veya yetişkinlere uygun içeriklerle karşı karşıya kalmalarına sebep olan kişi veya kişilerin kanunda sayılan eylemleri için yaptırımlar da öngörülmüştür. Söz konusu içeriklerin çocuklara iletilmesi de farklı araçlarla olabilecektir. Bir çocuğa uygunsuz video, fotoğraf veya her türlü müstehcen görüntünün gösterilmesi veya müstehcen yazıların okutulması yoluyla müstehcenlik suçu meydana gelebilmektedir. Söz konusu bu içerikler uygunsuz video veya fotoğraf, hatta yazı, ses veya sadece söz dahi olabilir. Sadece bunun yanında müstehcen görüntü, yazı veya seslerin basın yoluyla yayınlanması da verilecek cezayı ağırlaştıran bir durumdur.
Özetle N C M E C yani A B D merkezli bu Ulusal Kayıp ve İstismara Uğramış Çocuklar Merkezi birçok görüntüyü, konuşmayı veya müstehcen içeriği I P kayıtlarıyla ilgili birimlere göndermekte ve bu kişiler hakkında da soruşturmalar açılmaktadır. Bu rapor kapsamında soruşturma açılması Türk yargısının şeffaf olmayan yapısı sebebiyle net olarak bilinmemektedir. Örneğin bazı basın kuruluşları İstanbul'da bu sebepten kaynaklı elli bine yakın soruşturma dosyası olduğunu iddia etmektedirler. Bununla beraber müstehcen içeriklere yönelik trafiğe bakıldığında esasen İstanbul'un diğer illerin çok daha gerisinde olduğunu görmekteyiz. Tabii şunu da eklemek istiyorum. Bu sistemli ve koordineli çalışmalara rağmen gerek yerel kolluk birimlerinin veya yerel kurumların tespit işlemlerini hatalı ve gecikmeli yapmaları sonucu internetin de dinamik yapısı sebebiyle alakasız kişilerin şüpheli sıfatıyla ifadeye çağrılmasının yanında bazı durumlarda bu ihbarların üzerinin de örtüldüğünü gözlemlemekteyiz. Benim kişisel gözlemlerime göre de aynı rapor kapsamında bir olay bir ilde mahkumiyete varan bir yasal süreçte sonuçlanırken başka bir ilde ya hiç soruşturma açılmıyor ya da şüphelinin ifadesinin alınması sonrası takipsizlik kararı, e, hukuki adıyla kovuşturmaya yer olmadığına dair kararla sonuçlanıyor. Ben şahsım adına çocukların çocuk olmaktan çıkarılıp mutlak bir cinsel obje haline getirildiği birçok durumun bir takım ihmaller sonucunda üzerinin örtüldüğü, bununla beraber yanlış tespitler sonucunda da masum insanların bu utanç verici suçlamalarla karşılaşabileceği endişesini taşıyorum. Peki bu durumda böyle bir suçlamayla karşı karşıya kalmamak için ne yapabilirsiniz? İnternette Güvende Kalın platformunu ziyaret ederek sizler için oluşturduğumuz yüzden fazla öneriye göz atabilir, bu konuda basit ve temel önlemler alabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.